Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz bebeklerimize pijamalar dikeceğiz. Şimdi sizlere bebeklerimizi tanıtayım. Bu Aslı, bu Ali Osman, bu da Pinkie Pie, benim en güzel bebeğim, çok seviyorum. Bu da Masal, çok seviyorum onu da. Bu da uzun kızım Zeynep, yedi yaşında. Şimdi bu videoda pijamaları nasıl diktiğimizi anlatacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu güzel tatlı bebeklerin pijamalarını çoraplardan diktim Rüya ve Hayal için. Ee, Rüya'nın elindeki Milkabay'ın pijamasını Hayal'in eski bir yeleğinden diktim. Küçülen bir yeleğinden. Bakın ayağındaki çoraplar da Rüya'nın ilk doğduğu zamanlar giydiği minik bebek çorapları. Demek ki Rüya'nın ayakları Milkabay kadarmış. Bu gördüğünüz kırmızı Ali Osman'ın pijaması vardı. Onu çok seviyoruz zaten, tulumu şeklindeydi. Diğerlerini de ben çoraplardan diktim ve şimdi bu videoda size bunları nasıl diktiğimi anlatacağım. Gelin başlayalım. Masal bebeğin pijamasını bir çift çoraptan diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şapkası var, uzun kollu pijaması var, altında da şortu var. Ee, bu pijama böyle çok tatlı. Arkasını çevirebilir misin anneciğim?
Hı hı.
Gördüğünüz gibi Hayal bunu çok seviyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Zeynep bebek biraz uzun boylu. Ona da çoraptan bir pijama diktik. Böyle pembiş bir pijaması oldu. Şimdi diğer pijamasını da giydirip gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da Zeynep bebeğin uzun kollu uzun pijaması. Gördüğünüz gibi uzun boylu bir bebek olduğu için bu pijamayı bu klasik çorapların aksine uzun çoraplardan diktik.
Evet.
Bebeğe tam olsun diye. Bu kısa çoraplardan da Aslı bebeğe diktik. Şimdi onu da gösterelim nasıl olduğunu. Evet.
En sevdiğim bebeğim. Çok uzun saçlı.
Evet. Ayağa kaldırıp göster anneciğim bebeğimizi. Zeynep sen otur kızım. Bu kısa çoraplardan da Zeynep'e diktik arkadaşlar. Şimdi bu videoda da onu nasıl diktiğimizi anlatacağım tekrar size.
Evet.
Böyle tatlı pembiş bir pijama oldu. Çok tatlı oldu.
Evet, ona çok yakıştı.
Ona çok yakıştı. Rüya ve Hayal çok beğendi. Ee, siz de çocuklarınıza bu pijamaları dikebilirsiniz.
Hayal gördüğünde yeni doğmuş bebek gibi annesi gibi çok sevdi. Hep sarıldı ona.
Evet, hep öptü. Çok mutlu oldu. Hayal bebeğin pijamasını görünce. Masal bebeğin pardon.
Şimdi güzel bir pijama dikimine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu pijamanın aynısından yapabilmek için böyle bir çift şeker pembesi bir çorap alıyoruz. Ee, ilk önce bir, bir tanesinden keserek şekiller çıkarıyorum. Mesela üst bedenini oluşturmak için buradan bir keseyim. Şöyle kessem bedenine uyar mı? Bir de böyle sürekli ölçüyorum bebeğe oluyor mu diye. Büyük olabilir, küçük olabilir. O yüzden ölçü ölçü gidiyorum açıkçası. Evet, bu buna tam gelir arkadaşlar. Şimdi buradan tam bu topuğuna gelmeden kesiyoruz. Evet, böylelikle ilk parçamızı çıkardık arkadaşlar. Sonra diğer çorabını da aynı şekilde topuğuna gelmeden bir keserek parçasını çıkarıyorum. Burası da alt kısmı olacak. Pijamasının alt kısmı. Şimdi geriye kaldı çorabımızın bu parçaları. Böyle iki tane parçamız kaldı. Buralardan da şöyle kesikler yaparak yarısını alacağım ki pijamamızın kollarını yapabilelim. Şimdi hemen kesiyorum arkadaşlar buraları da. Şöyle. Buradan şöyle bir kesik yapıyorum ki güzel tatlış kollar çıkarabilelim. Bunları dikerken zaten koluna göre ayarlıyoruz bebeğin. Gördüğünüz gibi şuradan bir kesik daha veriyorum. Böylelikle çoraplarımızdan çıkardığımız parçalardan gördüğünüz gibi dört tane parça elde ettik. Birisi altı, yani pijamanın alt kısmı, birisi pijamanın üst kısmı ve bu geri kalan iki tanesi de kollar oluyor arkadaşlar. Çok tatlı oluyor, çok şık oluyor ve çok kolay oluyor. Çocuklar bunlarla oynamayı çok seviyor, çok eğleniyor ve kızımızla güzel bir etkinlik yapmış oluyoruz. Biz Rüya ile bunları dikerken çok eğlendik. Oynarken de çok eğleniyoruz. Çıkarıyoruz, giydiriyoruz, başkalarını takıyoruz. Diğerlerinden kombin oluşturuyoruz ve çok eğleniyoruz. Mesela bu Aslı bebeğin üstündeki pijamasının bir de eteği var. Gördüğünüz gibi isterseniz onu da giydireyim, görün. Bu gördüğünüz pijaması böyle. Altını çıkarıp eteğini giydiriyorum bebeğin ve çok güzel etekli bir takım oluyor. Aslı Hanım'ın eteğine dönüşüyor hemen. Gördüğünüz gibi bakın. Çok güzel etek.
Evet arkadaşlar, şimdi bu çıkardığımız parçaları dikmeye başlıyorum. Öncelikle kolunu dikelim. Hemen iğnemi alıyorum. İpliğimi geçirdiğim iğnemi alıyorum arkadaşlar. Şöyle tersinden sağlam bir makine dikişi dikiyorum ki arkadaşlar, çocuklar giydirip çıkarırken sökülmesin. Makine dikişi dediğimiz teknikle böyle sabitleyerek sağlam bir dikiş dikiyorum. Bakın şöyle iyice sıkıştırıyorum önce. Buradan dikiyorum. Böyle tamamını dikiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makine dikişi dediğimiz teknikle sağlam olsun diye minik kolumuzu diktik. Şimdi sağlamlaştırıp ipimi koparıyorum. Gördüğünüz gibi sağlam bir düğüm atalım ki, çünkü bunları sürekli giyip çıkartmak istiyor çocuklar. Kolay kolay kopmasın. Birinci kolumuz hazır arkadaşlar. Şimdi ben hemen ikinciyi de dikiyorum. Sonra kollarımızı bakın böyle bedenimizle birleştireceğiz. Diğer kolumuzu da yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kolumuz da hazır dikildi. Şimdi gelelim üst bedenimizi dikmeye. Üst beden için bu parçalardan birini alıyoruz. Şöyle bir tık uzun olanı alta kullanalım diyorum ben. Bu bedenimizi üst beden yapacağız. Onun için önce omuz kısımlarını dikmemiz gerekiyor. Boyun oyuntusu bırakacak bir yer bırakacağız. Geri kalan kısımlarda boyun, omuzlarımızı dikiyoruz. Omuzlarımızı şöyle şuradan dikerek başlıyorum. Tabii önüne ve arkasına karar verelim. Zaten bu havlu bir çorap, çok tatlı. Pembiş pembiş şeker pembesi. İki tarafı da hoş görünüyor. Buradan dikebiliriz. Yine makine dikişi tekniğini kullanalım diyorum ben. Gördüğünüz gibi böyle omzumuzu dikiyoruz arkadaşlar. Sabitledikten sonra dikiyorum.
Bakın şöyle arkada da böyle bir şekil çıkıyor ki sağlamlıyor iki kat. Sanırım bu kadar omuz yeter. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı da dikeceğim arkadaşlar ve boynumuzu böylelikle meydana çıkarmış olacağız. Hemen burayı sabitliyorum ve boynumuzu diki, boynumuzu ayırıyorum. Yine çok sağlam yapmaya özen gösteriyorum. Kopmasın. Evet, bu tarafı bitirdik. Gördüğünüz gibi omzumuzun bir tarafı hazır. Şimdi diğer tarafı için yine ipimize bir düğüm atalım. Diğer tarafı da aynı şekilde dikip ortada bir boyun boşluğu bırakacağım. Onun için de yine bu taraftan başlıyorum arkadaşlar. Birkaç kat başlanması sağlam olsun diye birkaç kere üstünden geçtim. Yine makine dikişi tekniğiyle sağlam bir dikiş dikmek istiyorum. Küçük bir omuz dikişi olacak bu. Gördüğünüz gibi dikiyoruz. Ölçelim bir yandan da eşit olsun. Simetri önemli. Böyle dikişlerde muntazam olması, bebeğin üstüne tam oturması güzel gösterir onu. Böylelikle Aslı bebeğin ikinci pijamasını da dikmiş oluyorum.
Evet, sanırım evet eşitlendi arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısımda başının geçeceği boyun oyuntusu olacak. Bunu birazcık makasla oyacağız. Hemen burayı da sabitledikten sonra omuzları için omuz boşluğu keseceğim arkadaşlar. Evet, sıkıca birkaç kere sabitleyelim. Gördüğünüz gibi bunu da gayet güzel sabitledik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi üst bedenimiz için boyunları kes, e, omuzları diktik, boyun oyuntusunu ayırdık. Şimdi de kollar için şöyle hemen diktiğimiz yerin alt kısmından makasımızla küçük bir boşluk keseceğiz. Ki buraya diktiğimiz kolları monte edebilelim. Şöyle ben bir çıkardım buradan bir parça. Bunu böyle elimizle zaten hafif oynattığımızda esnek bir kumaş olduğu için büyüyor. Hemen şunu da, da hafif bir tık keselim. Bakın gördüğünüz gibi kısa kollu bir tişört gibi oldu şu anda. Buralara parmakları geçirdiğim yerlere hemen minik kollarımızı dikeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bedenimize kolumuzu dikeceğiz. Omuz dikişimizi diktik. Kol oyuntumuzu açtık. Kolumuzu bu oyuntuya birleştireceğiz. Burada önemli olan püf noktası dikişlerin dışarıda olması. Yani bize bakması ki geri çevirdiğimizde dikişler içeride kalsın. Şimdi şuradan başlayarak dikiyorum. Bakın şöyle buradan birleştireceğim. Hemen iğnemi alayım. İlk iğnemi şuraya takayım. Kola. Kolun içinden bir geçirdim. Gördüğünüz gibi. Ve bakın şurada omzumuzun, kolumuzun en altından başlıyorum birleştirmeye. Şöyle dikiyorum arkadaşlar. Böylelikle birbirlerine birleşmiş oluyorlar. Şu şekilde en son diktiğimde tamamen birbirine birleşmiş olacak. Dikişlerin içeride kalması için şöyle mümkün mertebe dıştan dikeceğiz bunu. Bakın böyle. Evet. Bunda da şöyle e, iğne oyasında bir teknik vardır. Bilenler bilir. Zürafa yapar gibi yapıyorum ki ben sağlam olsun diye. Böyle sıkılaya sıkılaya.
Bakın şöyle. O zaman kolay kolay sökülmüyor ve yırtılmıyor. Dediğim gibi e, kol kısmı çok e, giydirilip çıkarılırken yıpranıyor haliyle. Sıkı dikersek hiçbir şey olmuyor ama. Bakın böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladığımız noktaya geldik. Yani tamamen bütün kolu kol oyuntusuna diktik ve sabitliyoruz. Hemen ipimizi keselim ve gösteriyorum. Bakın dikişler şöyle gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde birleştirdik ve kolumuz ortaya çıktı. Bakın çevirdiğimizde dikişler iç tarafta kalacak. Şimdi aynı şekilde diğer kolda dikiyoruz arkadaşlar. Aynı e, dikiş noktasından başlayarak birleştiriyorum hemen. Evet arkadaşlar, ikinci kolumuzu da diktik gördüğünüz gibi. Şimdi ipimizi keselim ve bakın çok şirin bir pembiş üstümüz hazır. Böyle yüzünü çevirebiliriz artık tersinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok tatlı bir pijama üstü çıktı ortaya. Ben buna bayıldım. Çok tatlı oldu. Aslı'ya da çok yakışacağını düşünüyorum. Aslı bebek uslu uslu beni bekliyor. Pijamasını dikmem için. Bakın. Üst bedenimiz böylelikle hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi sıra geldi bunun gibi bir alt yapmaya. Böyle bir pijama altı yapacağız Aslı Hanım için. Bunun için de arkadaşlar bedenimizi alıyoruz elimize. Tam ortasına getiriyoruz ve ortasından bacaklarını ayırmak için şöyle bir kesik atıyoruz. Evet, bu kadarı sanırım yeterli. Çünkü üstünde de yer kalmalı. Bir tık daha kesebiliriz.
Bu bebeğimizin boyu Zeynep kadar uzun olmadığı için zaten bacakları hemen hemen denk geliyor. Şuraya da bir dik-, e, lastik dikmeyi düşünüyorum, bakalım. Lastik de dikebilirim aynı üstündeki etekteki olduğu gibi. O zaman zaten daha da üstünde pay kalır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bacağımızı ayırdık. Şekli belli oldu bile. Buralardan diktiğimiz anda alt pijamamız da hazır oluyor. Hemen dikelim. Evet arkadaşlar, şimdi pijamamızın bacaklarını dikmek için, e, şuradan başlıyorum ben. En kolay kısmı pijamanın alt kısmını, bacaklarını dikmesi zaten. Çünkü tek bir ipliği bağladığımız anda bitene kadar dikiyoruz. Gördüğünüz gibi buradan sıkılaştırıyorum. Bakın şöyle ilkini sabitledim. Yine sağlam olsun diye makine tekniğiyle dikiyorum arkadaşlar. Buradan böyle, bu, buradan başlayıp buraya kadar dikiyorum. Ve yine tersini çevireceğim. Tersini çevirdiğimde dikişler içeride kalmış olacak arkadaşlar. Çok şirin bir şorttan bir tık uzun pijama oluyor Aslı için bu boyut. Şöyle. Şöyle bir makine dikiş tekniğimizle burayı da dikiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V şeklinde şöyle şöyle dik dik bacaklarımızı ipimizi koparmadan tek hamlede dikebiliyoruz zaten böyle. Son olarak hemen sabitleyelim ve keselim. Böylelikle pijamamızın alt kısmı da hazır. Hemen çeviriyoruz. Ha, çevirmeden önce lastik de dikebiliriz. Lastik dikmeyi de düşünüyorum. Şöyle bir parça lastiğim var. Beline bunu takarsak sanki daha güzel olur. Daha sıkı durur. Hemen lastiği de dikelim. Evet arkadaşlar, pijamamızın yüzünü çevirdik. Lastiğimizi buradan dikmeye başlıyoruz. Yüzüne dikiyorum ki lastiği çevirdiğimizde tersi içinde kalsın. Beli lastikli bir pijama olacak. Bakın böyle makine dikişi.
Lastikle pijamayı böylelikle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Evet arkadaşlar, lastiğimizin dikimi de tamamlandı. Kıymetli vaktinizden almamak için durdurarak ilerliyorum. Malum elle dikiş dikmek çok uzun sürüyor. Böylelikle gördüğünüz gibi her yerinden makine dikişi yaparak diktik ve burada birleştirdik arkadaşlar. Ve hemen ipimizi kesiyoruz, sabitledik. Bir kere daha sabitleyelim. Şöyle kesiyoruz. Ve lastiğimizi bakın çevirdiğimizde gördüğünüz gibi çok tatlı pampiş bir pijama altı oldu. Ve lastik de olduğu için belinden düşmeyecek bebeğimizin. Hem de bir tık boyunu uzatmış olduk. Evet, şimdi bebeğimize giydirelim güzel pijamamızı. Bakalım nasıl duracak üstünde Aslı'nın.
Evet arkadaşlar, bebeğimizin yeni yeni pijamasını giydirdik. Nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Harika olmuş. Tatlı bebeğim. Çok sevdim.
Bu pijamanın dikimini böylelikle göstermiş olduk arkadaşlar. Malum önümüz yaz olduğu için bebeklerimize yeni videolarımızda yazlık elbiseler dikeceğiz.
Evet. Bir de böyle rahat şeyler dikeceğiz.
Onları da izlemenizi,
Yazlarda <laughs> çok rahat şeyler giyilmez. Biraz da rahat olmak. Biz böyle rahat pijamalar yapacağız. Rahat elbiseler yapacağız. Kısa kollu falan yapacağız. Spor şeyleri yapacağız. Spor kıyafetleri.
evet, yazlık elbiseler dikeceğiz. Onları da izlemenizi tavsiye ederiz.
Evet, çok güzel çünkü. Kanal, bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.